Arthur uzak kuzeni Walter'ı düşündü. O bir demiryolu tamircisiydi. Eğer onu işe alabilirlerse teknik ve finansal açıdan büyük bir yardım alabilirlerdi. Bu yüzden hemen kuzenine bir mektup yazdı ve ona geleceğe dair bir vizyon sundu. Walter uzun bir yolculuktan döndüğünde harabe haldeki atölyeyi ve ilkel motorları görünce hayal kırıklığına uğradı. Bill'in çeşitli tasarımlarının çizimlerine baktıktan sonra aniden umutlandı. Kalmak ve onlara yardım etmekte karar kıldı ve kendi önerisini getirdi. Ön ve arka aksları bağlayan metal zinciri bir kayışla değiştirmek. Böylece üç genç adamın yardımıyla dünyanın ilk Harley motor bisikleti doğdu. Küçük bir atölyede bu sadece bir motor bisikleti değil, daha çok bir motorlu bisiklet gibiydi çünkü hala pedallarla çalışıyordu. Walter ilk test sürüşüne çıktı. Bisikletlerin olduğu bir dönemde caddelerde giden bu garip şey meraklı bakışlar ve yüksek sesle tezahüratlarla karşılandı. Walter ilk Harley'i bir ata biner gibi sürdü ve devam etti, devam etti. Ta ki benzin bitene kadar. Walter çamurlu bir bisikletle geri döndü ve bunun efsanevi bir ürün olacağını fark etti. Ama artık ülkede satılan bir motor bisiklet vardı. "Farklı olmalıyız, bizimki daha büyük, daha güçlü, daha hızlı olmalı," dedi. Kendi 175 dolarıyla motor bisikletin daha hızlı ve daha uzak gitmesi için yatırım yaptı. Bill motoru yeniden tasarladı ve işler ilerlemeye başladığında Bill üniversiteden kabul mektubu aldı. O kadar mutlu oldu ki bu ailesinin hayaliydi. İkisine de iyi haberi verdi.